E, camimiz tarihi bin beş yüz kırk altı yılında e, Alaüddevle'nin torunu Emir Şahruh'un kızı İklime Hatun tarafından yap, yaptırılmıştır. E, şu anda Kahramanmaraş'ımızda, merkezimizde tek faaliyette olan camimiz bu cami. Hem tarihi hem de şu anda ayakta olan, e, depremde çok zarar görmeyen, hafif hasarla atlatan camimiz. E, şu anda ibadete açık. Selçuklu yapısı e, Emir Şahruh'un kızı tarafından, İklime Hatun tarafından yaptırılan. E, İklime Hatun e, tabi hayır hasenat sahibi, e, çok kibar bir ablamız. Allah razı olsun. Şu anda onun e, yaptırdığı camide ibadete açık, yaptırdığı camide ibadet ediyoruz. Kendinde mezarı var ön, ön tarafımızda, camimizin kıble tarafında. İşte bayan, hem bayan mescidi olarak kullanıyoruz. Hem e, orada kendisi metfun. E, bayanlar için de camimiz açık. Orada da e, gün boyu e, memleketimizin hanımefendileri geliyorlar, bayanlar geliyorlar, burada namazlarını kılıyorlar. E, orası da müsait. E, çarşıda tek açık cami. Konum olarak Ulu Camimizin arkasında kapalı çarşının ilerisinde Mazman Çarşısı'nın tam doğu tarafında iki üç basamakla çıkan, çıkılan, çıkarken sağ tarafta camimiz, sol tarafta bayan ve erkek tuvaletlerimiz mevcut. Hem abdest alabilirler, hem yani ihtiyaçlarını giderebilirler ve ondan sonra da gelip ibadetlerini yapabilirler. Şu anda merkezde olan tek faal cami. Şu anda şu anda camimizin içerisinde herhangi bir problem yok.
İçerisinde, dışarısında deprem
Sadece girişte camiye ait olmayan Metruk bir bina var. O binada e, tehlike arz eden taşları falan kaldırttırdık sağ olsunlar.